İyi akşamlar sevgili dostlar. Sevgili arkadaşlar, iyi akşamlar diyorum. Çünkü ben bu videoyu akşam çekiyorum. Genelde e, akşam saatlerini bekliyorum. Daha ayrıntılı, daha temiz çıkıyor videolarım. Ben dört gündür köye uğramadım. Çiçeklerimi göremedim. E, gerçekten ciddi bir rahatsızlığım vardı. Kendimi o kadar çok yordum ki geçenlerde buraya geldiğimde. Kendimi o kadar çok yordum, o kadar çok yordum ki hastalandım, hastanelik oldum. Aşırı terledim, aşırı soğuk su içtim, kendimi kaybettim çiçeklerin arasında. Tamamen kendimi unuttum. Onun için dört gündür gelmiyordum. Çünkü çok, hala sesim tınlı çıkıyor. Hala sesim tınlı çıkıyor. Ciddi bakıma ihtiyaçları var. Bakın, temizlenmeleri lazım. Ve benim artık hiç zamanım yok ve yetişemiyorum. Kendi hallerine bıraktım böyle. Bu tarafa da döneyim. Kendi hallerine bıraktım artık. Yetişebildiğim kadar diyorum. Çünkü sukulentlere değil, bu sefer kaktüslere yöneldim. Bayağı ciddi bir şekilde kaktüslere yöneldim. Bunları çok çok ihmal ettim. Bakın susuzluktan buruşmuşlar. Yaprakları buruş buruş. Şöyle. E, çünkü şu anda kaktüslerin hızlı şekilde büyüme dönemleri. Ben e, onların bakımını yapıyorum. Onların e, ihtiyaçlarını karşılıyorum. Anca onlara yetişiyorum. Şimdi bunları biraz ihmal ettim, sukulentleri. Geçenlerde bu Mauna Loa'yı kestim. Buraya aslında perde koymam lazım. Geçen sene koymuştum. Bu sene dediğim gibi ihmal ettim. Kestim ama köklenmemiş. Buraya koyalım da köklensin. Şöyle. Şimdi biraz sonra size kaktüslerimi göstereceğim. Genelde ben tohumdan yetiştirmeyi çok seviyorum. Onun için onlara çok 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 yöneldim. Ama hemen hemen bitmek üzereler. Çoğunu sattım. Bir kısmı kaldı. Şuna bakın ya, bayılıyorum buna. Kocaman.
Kadraja sığmıyor. Yıllardır bende. İlk önce ilk getirdiğimde bir arkadaştan getirdim. Şöyle bunun gibi bir tane göndermişti bana. Büyüttüm, aşırı büyüttüm diye kalktım sattım onu. Sonra e, bir daha geri aldım bir kısmını, bir tane geri aldım. Sonra tekrar sattım. Sonra tekrar arkadaştan satın aldım. Bir daha da satmadım. Satmayı da düşünmüyorum. O zamandan bu zamana kadar bıraksaydım var ya iki metreyi bulurdu. Trikoya benzemiyor. Ekonopsis'e de benzemiyor. Nasıl bir tür bilmiyorum. Ama çok da seviyorum. Böyle kocaman kocaman durduğu için. Sürekli de çiçek veriyor. Bakın. Burada tomurcukları var. Şimdi dediğim gibi kaktüslere doğru gidelim. Şuradan da bir açıdan da göstereyim size bunları. Allah'ım. Canavar gibi olmuşlar. Şunlara bakın. İnanın bunlara sudan başka hiçbir şey vermiyorum. Ha eşim de ara ara ilaçlıyor. Şimdi bazı arkadaşlar ilacın e, içeriğini soruyor. Hiçbir bilgim yok. Çiçekler konusunda hiçbir bilgim yok. Bunu eşim yapıyor. Daha önce de söylemiştim. Bakın bizim kocaman bir bahçemiz var. Portakal e, bahçesi. Burada da görünüyor. Ama ağaçlardan arka tarafı görünmüyor. Eşim bahçeye ne kullanıyorsa artık halinden anlıyor. En ufak bir rahatsızlıklarını görünce evet şuyu eksik buyu eksik diyor. İlaçları karıştırıyor. Yani öyle böyle değil. Ne kadar ilacı varsa hepsini bir karıştırıyor. Bir ara dedim bunları yakacaksın hiçbir şey olmaz dedi. Ben alışmışım dedi. Ee, bir defa yaktı ama. Ee, şeydeyken Antakya'dayken. Ama buraya geldikten sonra artık oranını belirledi ya, biliyor ne yapacağını. Onun için hiçbir şekilde daha sonra zarar görmediler. Gördüğünüz gibi tarla gibi oldular. Böyle burada yok şey yok. Heh, evet burada da bir tane var. Heh. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar, bazılarınız gerçekten çok soruyor ama gerçekten içinden olduğunu bilmiyorum. Ne bulursa ekliyor. Soruyorum bazen, ya karıştırma diyor, trips için, kabuklu bit için, mantar için. Ee, şimdi <laughs> ben, ben bu konuda şanslıyım. Hiçbir şekilde ilaç parası koymuyorum. Eşim koyuyor. Şöyle. Aa, çiçek açmış portakal.
Ben çiçe- çiçekler için hiç ilaç masrafı yapmıyorum. Bir ara ilaçlarken size göstereceğim. İşte bir tanesi hastalanırsa ya da bir şey olursa kaktüslerden ya da bunlardan. Bunlardan gerçi eşim hemen anlıyor, ben anlamıyorum. İşte bakın bu sıkıntı, bunda bir sıkıntı var diyorum. Tamam diyor. Suyunu kes, sakın su verme diyor. E ben de dayanamıyorum bazen. Su veriyorum ama şimdi tamamen sularını kestim. Şöyle gördüğünüz gibi buruş buruş oldular. Ama olsun. Geçen gün o kadar ağır ilaçladı ki bunları. Bir hafta kokusu kaldı üzerlerinde. Bakın ilaç kalıntısı var hala. Ee, kaktüsler hastalandı. Bir tanesi. Daha doğrusu bir iki tanesi hastalandı. Şöyle hafif bir e, eğilme mi, bükülme mi, mantar mı anlamadım ne olduğunu. Hemen anladı kendisi. Şeye telefon açtı. Cevdet Bey'e, bizim ziraat mühendisimiz. Sıvı bordo bulamacı ver dedi. Ama sıcaklarda verme. Sıvı bordo bulamacı onları koruyor. Mantardan, böceklerden, her şeyden koruyor. Bir defa verdi, inanır mısınız? O kadar iyi geldi ki onlara. İyileştiler. Şimdi böyle yapalım, bunları toplayalım. Unutuyorum bazen. Şunların tomurcuk yoğunluğuna bakar mısınız? Altı tane bir yerde. Bazen açıyorlar, ben burada olmuyorum. Ama dikkatli olun arkadaşlar, yurt dışından çiçek getirtecekseniz gerçekten gelen çiçekler sıkıntılı oluyor. Özellikle kaktüs. Kaktüs çok sıkıntılı oluyor. Bir, bir sürü hastalık taşıyor. Bazen diyorum keşke izin vermeseler ihracat için. Keşke izin vermeseler getirsinler ama izin veriliyor işte. Çünkü e, ciddi şekilde hastalık saçıyorlar. Bu yıllardır bende şöyle açmadı. Gerçekten kaktüsler çok ilginç. Bir ara kestim müşteriye göstermek için. Ondan sonra hiç dikmedim bile. Sadece böyle saksının içine koydum.
Devrilmek üzere. Bakın kökü var. Ama gömmemişim. Sadece böylesine koymuşum. Artık bunu destek olarak bıraktım. Bakar mısınız? Yıllardır gözüm gibi baktım anacına. Açmadı. Bu açıyor. Böylesine attığın zaman açıyor. Bir sürü saksıyı değiştirdim geçenlerde. Birkaç tane kaldı. Ama buna dokunamıyorum. Bunu değiştirmem lazım. Ama çok büyük olduğu için ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bunlar da tohumdan yetişme trikolar. Bir sürü tohumdan yetiştirdiğim trikolardan. Bunları da göstereyim size. Ne renk çıkacaklar ben de bilmiyorum. Bakın. Hepsi triko. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini tohumdan yetiştirdim. Bu da öyle. Bu da öyle. Bir tane anaç satın aldım. Üzerinde iki tane kapsül vardı. Anacı çürüttüm heyecandan. Su verdim. Bugünlerde almıştım onu. Sonra yaşattım birazını ama bu da triko. Bakın bu da tohumdan. Bu da bu da tohumdan. Yani bir sürü tohum aldım. Ve hala şu ana kadar da aynı anda serptiğim tohumlar yavaş yavaş büyüyor çünkü. Şu an ha, şu ana kadar da çıkıyor. Demek ki çok çok vardı içinde. Ben fark etmemişim. Evet. Bunu da kestim. Bu da tohumdan yetiştirdiklerimden. Çok güzel bir renk çıktı. Evet. Bunu da saksısını değiştirdikten sonra kendine geldi. Bu ne ya? Kök. Habire çiçek açıyorlar. Maşallah maşallah. Bu da çiçek açacak. Evet sevgili dostlar. Böyle karman çorman bir şey oldu.
Paragüyenselere bakar mısınız? Sıcağı görünce göbeği sarı oldu. Bu da Loella. Canavar gibi oldu. O kadar susamışlar ki buruşmuş. Ama cesaret edip su veremiyorum. Neyse bir ay daha dayanın kızlar. Bir ay daha. Bu da Mamachita. Hemen tükendi, elimde kalmadı. <clears throat> Arkadaşlar bu rezerve. Şu. İsmini <laughs> görünsün istemiyorum ismi. Evet. Bunlar da tohumdan yetiştirdiklerim. Bakalım ne renk açacaklar, çok merak ediyorum. Bunları sanki sarı anaca benzettim. Kısmetime, şansıma. Bunları satmıyorum arkadaşlar ama yavrularından satabilirim. Bakın bu yavrulardan gene on beş T L'ye satabilirim. Ne renk çıkacaklar ben de bilmiyorum. Şöyle bu, bu, bu. Bakalım. Yukarıya gidelim. Sadece dört gündür gelmiyorum buraya. Bunların büyüklüğüne bakar mısınız? Kocaman oldular. Su verdim, öyle gittim. E şimdi de artık su verme. Bunları çürüteceksin. Ama dayanamadım, gene su verdim. Bunların hiçbiri satışta değil artık arkadaşlar. Ama yavrular evet. Şu küçükleri satabilirim. Şu. Bu sanırım sarı. Hibrit olması lazım. Çünkü ufak görünüyor. Emin değilim. Bakalım. Kocaman kocaman oldular. Maşallah. Onu da değiştireceğim birkaç gün sonra. Şimdi değil, yoruldum bugün. Bunlar da değişik. Bunları kırmızıdan herhalde e, tozladım. Şimdi bu sene bunu yapmadım. Bu sene hepsini liste yaptım, not tuttum. Dedim en iyisi neyi ne diktiğimi bileyim. Bunlar arkadaştan gelmişti ama bunlar tohumdan. Şunlar, şu, şu. Bunlar tohumdan. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Bu toprağı yeni değiştirdim diye daha verimli. Ektim onları, bakalım.
Bunu da ektim, bunu da ektim. Bilmiyorum artık ne renk çıkarlar. Bu veregataya bakar mısınız? Bunu yaklaştırayım biraz. Çok güzel bir rengi var. Açar mı açmaz mı bilmiyorum ama yine bir arkadaştan geldi sağ olsun. Bugün de bu, bunu düzelttim, düzenledim. Toprağı değiştirdim. Ama biraz daha perlit koyacağım. Ben perlit kullanmayı seviyorum. Ee, su fazla tutmuyor. Evet, bu da kocaman olmuş. Ay maşallah. Şuna bakar mısınız? Yavru vermiş. Hadi bakalım, inşallah değişik renkler çıkar da. Gerçi bende bir şey kalmadı artık. Çoğunu sattım yani. yüz yüz elli tane falan sattım şu ana kadar. Hatta daha fazla. Ay bu niye devrilmiş? Ağırlıktan mı çürümüş mü? Ağırlıktan. Heh. Evet. Vallahi keşke sulamasaydım. Dayanamadım, suladım. Bu da tohumdan. Hepsi yavrulu. Bunu bir arkadaş, bu tüm bunları bir arkadaş gönderdi. İsimleri de yanlarında. Bakalım bunlara sarı demiş. Bu sıraya, aynı sıraya diktim. Çoğu sarı. Bu ne? Kendi isim vermiş, tohumdan yetiştirmiş. Bakalım bunlar ne çıkacak. Hadi bakalım hayırlısı. Bunları da daha önce değiştirmiştim ama hani ufak bir yavru olarak büyüttüm. Ne renk açacaklar bilmiyorum. İnşallah güzel renkler açarlar. Bendeki anaçlardan koparmıştım. Ama ne renk açarlar ben de bilmiyorum. Şimdi leş kaktüslerin hepsini söktüm. Bunları bıraktım. Hepsini bir arkadaşa vereceğim. Bir bu kaldı. Bundan da bayağı gene ekledim arkadaşa. Bir çuval dolusu leş kaktüsü. Bakın. Hepsini bir arkadaşa göndereceğim. Artık yetişemiyorum ben. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika. Evet.
Bunu da hazırladım ama toprak istediğim gibi değil. İçine torf koyacağım. Biraz daha hayvan gübresi de koyacağım. Dün yaşlı bir teyzeyle konuştum. İnekleri var. Teyze dedim, ineklere e, tuz yediriyor musun? Hayır dedi, tuz yedirmiyorum. Danalara yedirirler. Evet dedim, biliyorum danalara yedirirler. Çünkü hemen büyüsünler diye. Yemek yesinler, aşırı oburlaşsınlar. Gel istediğin kadar alabilirsin dedi. Bakalım yakında gidip alacağım. Bunları da değiştireceğim. Bunlar kaldı. Ya, bu da tohumdan yetiştirdiğim. Oy. Bunu da saksıya almam lazım. Yavru olarak sökmüştüm bunları. Ne olduklarını ben de bilmiyorum. Ama birisinin koyu pembe olduğunu biliyorum. Açık şey, şeker pembesi. Bunların birisinde. Ama öteki ne renk açar ben de bilmiyorum. Bunları gene dikeceğim. Almak isteyenler. Şimdi bunları güneşten sararmışlar diye e, gölgeye alıyorum. Diktikten sonra su veriyorum, gölgeye alıyorum. Renkleri açılıyor. Hemen kendilerine geliyorlar. Daha sonra yavaş yavaş güneşe alıyorum. Evet. Ay ay ay. Bunları da değiştirmem lazım. O kadar çok iş var ki. Onun için dediğim gibi artık gerçekten yetişemiyorum. Leş kaktüsleri onun için söktüm. Arkadaşa vereceğim ama bir iki tane leş kaktüsü değil. Çuvallar dolusu ona göndereceğim. Kendisi satsın, kendisi parasını alsın. O da birkaç kuruş kazansın. Hadi bakalım. Bu da, evet, bu da tohumdan. Şu. Bu bir arkadaştan, tohumdan değil. Bunlar tohumdan. Bunu herhalde yaralamışım. Biraz da anacı da biraz eğri büğrü bunun. Yani e, tozladığım anaç. Onun için birkaç tanesi böyle eğri büğrü çıkmış. Bakalım renklerini çok merak ediyorum. Neyle tozladığımı hatırlamıyorum. Dediğim gibi onun için artık not alıyorum. Ee, hangi renklere hangi renklerle tozladığımı üzerine yazıyorum. Ayrı yerlerde, e, ayrı kaplarda tutuyorum onları. Hayırlısı. Bu da arkadaşlar beyaz.
Ha, bunu beyaz açıyor. Pembe değil. Pembesi var bende ama şu an aşağıda. Bunlardan da satışa koymuşum arkadaşlar. Almak isteyenler Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Oradan konuşuruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.